Evet, şimdi gidip zengini bayıltacağım çünkü beni hiç çıkartmasın. Ondan sonra gelip fakiri de öldüreceğim. Kaçıracağım fakiri de. Evet.
Kim o?
Aç bakayım.
Sen ölmedin mi?
Gel lan buraya.
Olamaz.
Evet, zengin de buraya astım. Şimdi fakiri kaçırma zamanı geldi. Gel bakayım buraya fakir.
Televizyonda tam bozulacak anı buldu. Haberlere bakacaktım. Ben de çatıya çıkıp da şunu düzelteyim.
Evet, fakir de çıkıyor. Ben de hemen kapının arkasına geçip onu bayıltacağım.
Allah Allah, neysi var ki? Şunu düzenleyeyim. Evet. Aa, zengin abimin kapısı niye açık? Neyse ben de şunu düzenleyeyim. Evet, olmuştur. Ben de gideyim abimin kapısını kapatayım. Hayır, olamaz.
Sonunda zengin fakir elime geçti. Şimdi o Hugi'nin intikamını alacağım. Gel fakir, seni kaçırıyorum.
Ne diyorsun polis? Hemen geliyorum. Olamaz, fakirin başı belada. Gitmem gerekiyor.
Komiserim ne oldu?
Koş koş koş.
Komiserim ne oldu anlatsana.
Koş sana dedim polis, koş.
Bunu başaracağını biliyordum karton kedi.
Evet patron, onu nasıl kaçırdın gördün mü nasıl astım bunu buraya?
Elimi çözün erkekseniz.
Kes fakir. Sen bizi ne çabuk unutmuşsun.
Sizi nereden unutacağım pislik herif.
Sustur şunu karton kedi.
Tamam patron, gel bakayım buraya, sen çok fazla konuştun.
Aa, aa.
Evet patron, gördün mü nasıl işini bitirdim bunu?
Gördüm karton kedi, helal olsun sana.
Ne demek patron, bu bizim işimiz.
Ya ne olmuş burada böyle? Fakir? Nerede fakir acaba? Yok fakir burada. Banyoda mı acaba? Burada da yok. Allah Allah. Nereye gitti fakir? Yatak odasına bakayım, yok burada.
Komiserim ne oldu?
Polis bilmiyorum şu anda, bekle. Zengin. Zenginin kapısı niye açık? Koş polis koş.
Komiserim geliyorum.
Lan kanlar ne burada? Ne oluyor lan burada? Kanlar ne burada? Olamaz zengin. Zengin ne oldu sana? Olamaz zengin. Zengin iyi misin? Ne oldu sana böyle?
Kerem komiser karton kedi yaptı.
Ne diyorsun zengin? Ne kartın dedi? Polis hemen sen doktor arıyorsun. Ben de gidip kameralara bakacağım, tamam mı?
Tamam komiserim.
Zengin iyi misin şu anda sen?
İyiyim iyiyim.
Tamam, ben gidip hemen kameralara bakacağım. Polis sen bunu da hastaneye götürün zengin bey, tamam mı?
Tamam komiserim.
Koş koş. Koş Kerem komiser, bakalım bunları kim yapmış?
Ne oldu polis bey?
Doktor bey hemen gelmeniz gerekiyor zengin beyin evine.
Tamam, çantamı alıp geliyorum.
Tamam doktor bey.
Allah Allah, zengin bey ne olmuş ki acaba?
Evet, bu karton kedi değil mi? Bölmemiş miydi? Allah Allah. Nereye gidiyor? Zenginin evine gidiyor. Ne yapacak zenginin evinde? Zenginin evine geçti. Evet. Sonra arkasından fakir gitti. Lan ne oluyor? Allah Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karton ket zenginin evine gidiyor. Sonra peşinden fakir geliyor. Hemen bunlar gidip kurtarmamız gerekiyor. Şimdi sola doğru gidiyor. Karton kedi koş koş. Koş Kerem komiser. Allah'ım başımız yine belaya girdi ya.
Zengin bey iyi misiniz? İyiyim doktor bey, ben kardeşimi aramaya çıkıyorum. Zaten Kerem komiser kardeşinizi bulacak. Kardeşimin ihtiyacı olabilir bana. Siz dinlenin.
Karton kedi ben gidip bir şehir gözleyip hemen geleceğim.
Tamam Herobrine.
Dikkat et fakir kaçmasın.
Tamam.
Evet, sonunda polis bulduk. Gel buraya. Görüyor musun karton kedi orada ne yapıyor?
Evet komiserim, görüyorum onu.
Polis hazır mısın gitmeye?
Evet komiserim, hadi geçelim bunlara. Fakir Bey kurtaralım.